Çocuklar merhaba. Bu da ikinci YouTube videomuz gün içinde. Tekrar hoş geldiniz kanalımıza. Bu dersimiz Türkçe. Dün anlattığım konunun aslında bir devamı. Bugün de hece bilgisi üzerinde duracağız sizinle. Yeterince zamanımız olamadığı için canlı derslerde ses problemini çok yaşadığımız için YouTube videolarıyla telafi ediyoruz. Bence böylesi daha sağlıklı olabilir. Vereceğim ödevleri de bu videoyu izledikten sonra çok daha rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi hemen çok zamanınızı almadan ve sizi sıkmadan bir sayfa paylaşacağım. Çok kolay, sizin yapamayacağınız bir konu değil bu konu. Hemen sayfayı paylaşacağım sizinle ve kısacık da olsa dinleyelim çocuklar. Kısacık da olsa dinleyelim. Okulistin sayfasını gerçi yeniden bir paylaşırsam daha iyi olacak. Şu sayfayı paylaşmak daha uygun olacak. Hece, ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğudur. Yani hecelemeyi biliyorsunuz zaten. Herhangi bir nesneyi hecelemeyi de biliyorsunuz. Örneğin bardak kelimesini heceleyelim. Bardak. Yalnız heceyle bilmeniz gereken en önemli şey, sorularda da en çok çıkan şey şudur çocuklar. Dilimizde bir hecede en az bir, en fazla 4 tane harf bulunur. Yani bir hecede, mesela dün anlatmıştım ya sesli harfler aynı zamanda hecedir diye. A, E tek başına hece olabilir demiştim hatırlıyorsanız. Evet. Bir de en fazla kaç harfli olabilir hece? 4 harfli olabilir. 4'ten gelsin aklınıza. 4 kelimesinde kaç harf var? D var, Ö var, R var, T var. 4 değil mi? Mesela şöyle sorabilir. Bir hecede en fazla kaç ses bulunabilir? 4. Yani 5 tane sesi olan herhangi bir hece yoktur çocuklar. Şimdi bir dinleyelim. Bunun üzerine kısacık bir konuşma yapacağım. Gerçi bugün vereceğim ödevin üstünde yazan açıklama kısımlarını da mutlaka okuyun. Size faydası olacaktır. Şimdi bir dinleyelim.
Bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğudur. Kelimeler hecelerden oluşur. Dilimizde bir hecede en az bir, en çok dört ses, harf bulunur. Dilimizdeki heceler şu şekilde oluşur.
Tek bir sesten oluşan heceler A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Bir sesli, bir sessiz harften oluşan
<laughs> Şimdi böyle sorular gelecek mesela karşınıza. Aslında bunu ezberlemeye bile gerek yok. Bakarak anlayabilirsiniz. İşte bir sesli bir sessiz harften oluşan heceler, işte bir sessiz bir sesli harften oluşan heceler. Bunları sırayla söylüyor çocuklar. Harflere bakıyor ve sırayla söylüyor. Şimdi örnekle beraber konuşacağız zaten. Sesli harfleri bilelim. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Gerisinin sessiz olduğunu bilelim ve ona göre çözümleme yapalım. Çünkü sorularda şöyle çıkacak. Aşağıdakilerden hangisi bir sesli, bir sessiz harften oluşan, hangisinde bir sesli, bir sessiz harften oluşan hece vardır diyecek. Siz hecelerini ayırdıktan sonra kelimeyi bakacaksınız. Sırasıyla sesli sessiz diye sorduysa önce sesli gelecek, sonra sessiz gelecek demek oluyor bu. Dinleyelim, üzerinde anlatacağım.
El, on, un.
Bakın demek istediği şey şu. Bir sesli bir sessiz diyor ya. E sesli değil mi? Önce seslinin gelmesi gerekiyor. E sesli, yanındaki de sessiz. A demek ki bu bir sesli, bir sessiz demek. Ona bakalım. Bir sesli, bir sessiz. Çünkü n sessiz harftir. Yani kural bu aslında. Size bir kelime verecek mesela. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde bir sesli, bir sessiz harften oluşan hece vardır? Ne yapacağız? Önce kelimeyi hecelerine ayıracağız. Ondan sonra da o heceye teker teker bakacağız. Sesli, sessiz yan yana geleni işaretleyeceğiz. Burada sırası çok önemli. Düzgün okumak çok önemli. Ve hecesine düzgün ayırmak tabii ki.
Bir sessiz, bir sesli harften oluşan heceler. M, Ya, Ba.
Bakın burada da sırasını değiştirmiş. Bir sessiz, bir sesli harften oluşan diyor. Tekerleme gibi ama çok kolay. Yani önce sessiz gelecek, yanına sesli gelecek. M sessiz, E sesli. Tam da söylediği gibi. Bir sessiz, bir sesli. İ sessiz, A sesli. Bir sessiz, bir sesli. Yani şunun sıralaması çok önemli çocuklar. Bunun sıralaması çok önemli.
Bir sessiz, bir sesli, bir sessiz harften oluşan heceler.
Demek ki üç harfli bir hece.
Bal, tel, kol.
Üç harfli bir hece demek ki. Sessiz, sesli, sessiz. Gördünüz mü? Sessiz, doğru, B sessiz. A sesli, L sessiz. Yani buradaki sıralama çok önemli. Yok, üç harfli, bir sesli, iki sessiz harften oluşan hece. Yani yine bu da üç harfli herhalde. Bakalım.
Bir sesli, iki sessiz harften oluşan heceler. İlk, alt, Üst.
Bir sesli, iki sessiz harf. Hakikaten de i sesli, I ve k sessiz. Bir sesli, iki sessiz etmiş oldu. Yani bu karışık bir şey değil. Siz bunu bakarak ve yüksek sesle söyleyerek de gayet rahat yapabilirsiniz.
Bir sessiz, bir sesli, iki sessiz harften
Kaç harfli bir hece bu? Bir sessiz, bir sesli, iki tane de sessiz harf olacak. Dört harfli bir hece geliyor yani.
oluşan heceler. Türk, kurt, kart.
Buna dört de ekleyebiliriz. Bakın bir sessiz, aynen burada dediği gibi. İki ses, bir sesli, ü sesli değil mi? Burada da bir sesli diyordu. R ve K sessiz. Yani iki sessiz. Sıralıyoruz ya, bakarak sıralıyoruz aslında. Görsel olarak yorumluyoruz daha doğrusu.
Heceler tek başlarına anlamsızdır. Ancak bazı heceler anlam kazanarak aynı zamanda kelime özelliği taşıyabilir. O, az, bu, yol, yurt gibi ses dizileri hem hece hem de kelime özelliği
Zaten bakınca anlarsınız çocuklar. Yani yurt taş dediğimizde yurt taş olarak ayırırız. Yurt aynı zamanda bir hece oluyor, bir de kelime oluyor. Anlamı varsa aynı zamanda kelimedir diyeceğiz. Anladık mı? Mesela bur diye bir hece söylesem ben size bur. Burun anlamı var mı? Yok. Demek ki o aynı zamanda kelime değil. Bir anlamı yok çünkü. Anlamı varsa aynı zamanda hem hece diyeceğiz hem de kelime diyeceğiz. Bu da pratik yöntemi olsun, aklınızda tutmanız.
taşımaktadır. Bir sözcüğün kaç heceden oluştuğunu bulmak için sözcükteki ünlüleri sayarız. Kadife sözcüğünde 3 ünlü
Bu çok önemli bir ipucu çocuklar. Kaç hece var dediği zaman hemen oradaki ünlü harfleri sayın, ayırmanıza bile gerek yok. A 1, I 2, E 3. Bu üç heceli. Sesli harfler bir kelimede hece sayısını verir çocuklar. Sesli harflerin sayısı bir kelimede hece sayısını verir. Gelin bakalım kadifeyi hecelerine ayıralım. K, D, F. Kaç heceliymiş? 3 heceli. Ayırmaktansa sesli harfleri de sayabilirdim. A, I, E. Gördünüz mü? Çok rahat bir ipucu ben.
harf vardır. A, I, E ve 3 heceden oluşmuştur. K, D, F şeklinde hecelediğimizde de 3 heceden oluştuğunu anlarız. Dolayısıyla her hecede mutlaka bir tane ünlü harf bulunur.
Bu şart. Her hecede bir ünlü harf olması lazım.
Sözcükleri hecelerine ayırınız. İki heceli sözcükleri 2 numaralı sandığa, üç heceli sözcükleri 3 numaralı sandığa sürükleyiniz. Tekrar dinlemek için hoparlör simgesini tıklayınız.
Balon. İki heceli. Ki, tap, çı. Hadi bir de sayarak yapalım. A var. Sesli harfleri sayarak yapıyoruz. A var. I var. Bu iki heceli demek. A var. I var. Bir tane daha I var. Kaç heceli demek? İki heceli. Bunun gibi bir alış.
Sözcüklerin heceleri doğru ayrılmışsa yeşil, yanlış ayrılmışsa kırmızı düğmeye basın.
Doğru mu ayrılmış sizce bu kelime? Kal, em. Nasıl olacaktı doğrusu? Kalem. Yanlış yapmışlar. Yanlışsa kırmızıya basın demişti. Bas. El, B, S. Bunu doğru ayırmışlar. Bu doğruları ve yanlışları geçiyorum. Canınızı daha fazla.
Televizyon sözcüğünde aşağıdaki hecelerden hangisi yoktur?
Gelin televizyonu heceleyelim çocuklar. T var değil mi? L, L var. Bakın buldum. Viz var. Yon var. Hangisi yok? Tel diye bir hece yok. T diye bir hece var.
Buzdolabı sözcüğünde aşağıdaki hecelerden hangisi vardır?
Buz, do, la, b. La var tabii ki.
Asansör sözcüğünde marangoz, kahvaltı.
Bunları geçiyorum şimdilik.
Tek heceli sözcükleri yeşil, tek heceli olmayanları kırmızı düğmeye basarak işaretleyiniz.
Çocuklar, hadi gelin sesli harfleri sayarak yapalım. Tek heceli mi değil mi? Buradaki sesli harfler neler? A, A. Bu tek heceli mi? Hayır, iki heceli. 4. Bakın tek bir sesli harf var. Fark ettiniz mi? O zaman tek heceli. Kürk. Tek bir sesli harf var. O zaman tek heceli. Park. Tek bir sesli harf var. Yani A. O zaman tek heceli. I, şık. I var, I var. İki tane sesli harften oluşmuş. O zaman iki heceliydi. A, R. İki tane sesli harf var. İki heceliydi.
Kelime çiftlerinde hece sayısı fazla olan sözcüğü işaretleyiniz.
Ayıralım. Hece sayısının fazla olduğunu bulabilmem için sesli harfleri saymam yeterli. Ayırmanıza bile gerek yok. Burada A var, I var. Burada iki hece var. Ayıcıya bakalım. A var, I var, I var. Burada kaç hece var?
Ayırarak da bulabilirdiniz ama ben bu pratik yöntemi denemeye karar verdim. Sizin için önemli olanları,
Kulağımızla duyabildiğimiz tüm titreşimlere ses deriz. Ağzımızdan çıkan seslerin yazı dilindeki karşılığına da harf deriz. Harfler kullandığımız seslerin yazıdaki işaretleridir. Yazı yazarken 29 tane harf kullanırız. Bu harflerin tamamına alfabe denir. Alfabe, bir dilin seslerini gösteren tüm harflerin belirli bir sırayla dizilmiş halidir. Alfabemizdeki harfler şunlardır.
A, B, C.
bunları dün anlattığım için bu sayfayı geçiyorum. Sizin için çok vakit kaybı olmasın.
Verilen harf.
Alfabe konusunu bildiğinizi düşünüyorum artık. Ama şunu şöyle kısaca bir alıştırma yapalım. Bir kelime vermiş. Ünlü olanları yeşile, pardon, ünlü harfleri doğru olanları yeşil düğmeye, yanlış olanları kırmızı düğmeye basarak işaretleyin. Öğrenci. Doğru. Doğru vermiş. Keman. E var. A var. Doğru. Yani yerini değiştirmiş ama harfleri doğru vermiş. Ünlü harfleri soruyor. <coughs> P, Y ve N ünlü mü çocuklar? Hayır değil. O zaman yanlış. <laughs> Bay bay.
Görsellerin isimlerini yazarken unutulan sesleri tablodan sürükleyerek tamamlayın.
Unutulan sesler ne ki bu? Buraya taşıyoruz. A'yı buraya taşıyoruz. Şimdi şöyle bir şey duyar gibiyim. Öğretmenim biz bebek miyiz? Bunları zaten biliyoruz diye. Ben de bildiğinizi düşündüğüm için.
Sessiz, ünsüz harfle başlayan sözcükleri işaretleyin.
Sessizle başlayanlar. D sessiz. O sesli. Hayır bu değil. G sessiz.
İsmi ünlü harfle başlayıp ünsüz harfle biten öğrencileri işaretleyin.
Ünlü harfle başlayacak, ünsüzle bitecek. A ünlü, M ünsüz. İstediği bu olmalı. D ünsüz. Hayır bunu istemiyor. Ünlüyle başlaması gerekir. O ve M. O zaman doğru yaptım.
Çocuklar, bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. Dersin başında bahsettiğimiz hani bir ünlü harften oluşuyor, bir ünsüz harften oluşuyor gibi sorular kafanızı karıştırmasın. Siz ünlü harfleri bilin, gerisinin ünsüz olduğunu bilin, yeterli. Daha sonrasında sırayla sadece okumanız gerekecektir. Şimdi bununla ilgili tekrar bir ekran paylaşacağım sizinle. Şurada, evet, tekrar paylaşmam gerekecek. Birazdan tekrar paylaşacağım. Merak etmeyin. Gerçi bunların hepsini yapmışız zaten. Sorularda da dediğim gibi hecelerde de kafanızı karıştıracak hiçbir şey yok. Hece sayısını sorduğu zaman sesli harf sayısını sayarak çok rahat bulabilirsiniz. Bugün vereceğim ödevleri de yapmanızı istiyorum. Çok güzel bir hafta sonu geçsin hepinize. Sosyal mesafeye, maskeye, ellerimizin temizliğine dikkat edelim. Elimizi ağzımıza sürmeyelim. İnsanlardan 1,5 metre kadar uzak duralım. Çünkü kimin taşıyıcı olup olmadığını bilemeyiz. Herhangi bir gelişme olduğu zaman mutlaka bana haber verin. İyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın çocuklar. Kocaman öpüyorum hepinizi.